Oğlum hadi kalk artık şunun başından. Bak ablanın arkadaşı gelecek.
Erkek arkadaşı demek istedi baba.
Biliyorum lan. Niye altını çiziyorsun?
Anne, bu elbise nasıl olmuş?
Çok güzel olmuşsun yavrum, çok.
Baba!
Ben hiç beğenmedim. Bokum gibi olmuş.
Aa! Ya Nizam, tamam Nizam yapma böyle. Bak çocuk da gelecek, onun yanında da böyle apır sapır davranmayacaksın değil mi?
Aşk olsun. Ben öyle bir insan mıyım ya?
Ha sakın bak, kız otuz yaşına geldi, evde kalacak.
Anne ben buradayım ya.
Ama tamam kız buradaysan buradasın, ne yapayım? E sen de kimseyi beğenmiyorsun.
Ya ne yapayım ya? Kimle görüşsem ya dolandırıcı çıktı ya yalancı. Benim ne suçum var anne?
Tamam. Ağlama, ağlama. Bak ben bu sefer hissediyorum, analar hisseder. Fotoğrafında gördüm, bu düzgün çocuk.
Senin en son düzgün dediğin çocuk Brad Pitt'ti anne.
Kimse kim? Gayet düzgün çocuktu.
Ya anne fake hesaptı o.
Kız fake make. Bir daha o kadar yakışıklısını bulabilecek misin?
Yok anlamıyor ya, anlamıyor.
Neyse gel hadi saçımı yapalım, bir o kaldı.
Tamam, geldim, geldim. Bana bakın. Uslu uslu dur. Uslu uslu.
Biz oturuyoruz bu aynen bu şekilde hiç... Ne var lan elimizde çocukla ilgili?
Adı Ahmet'miş baba.
Ahmet mi? Ahmet mi dedin bunu?
Dur baba daha bir şey demedim ya.
Benim için yeterli. Ahmet adını Ahmet mi?
Evet.
Ama daha tabii somut bir şeyler lazım bize.
Tabii.
Söyle başka ne var?
yirmi dokuz yaşında.
yirmi dokuz mu yaşında? Nasıl yirmi dokuz yaşında olur?
Ama sen böyle her şeye sinirlenirsen ben anlatamam ki.
Doğru, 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 doğru. Kusura bakma, devam et, evet.
İki üniversite bitirmiş.
Hmm, demek ki gerizekalı tek seferde anlamıyor.
Öyle bir şey değil baba. Çok zekiymiş. Böyle prestijli bir şirkette müdürmüş. Beş dil biliyormuş.
Hmm.
Köklü bir ailenin tek çocuğuymuş.
Hmm.
Toplum gönüllüsü. Çeşitli dernek ve vakıflara üye. İçkiyi ağzına bile sürmemiş. Galiba kumardan da haberi yok.
Çok sıkıldım ya. Bu nasıl, bu kadar iyi bir çocuk olabilir mi ya?
Ben de mahallesinde bir sordurtayım dedim. Belki bir şey çıkar diye adamın belgeselini çekiyorum zannettiler. Öyle yüce birisiymiş bu.
Ya ben de geçen G B T'sine baktırayım dedim bir arkadaşa.
Çıktı mı bir şey?
Bir kere kırmızı ışıkta geçmiş.
He.
Onda da geri geri gelmiş. Gördüğü ilk polise de demiş ki hak geçmesin yazın benim cezamı. Bu ne, böyle bir çocuk olabilir mi ya?
Eski sevgililerinden de bir şey çıkmadı baba.
Niye ayrılmış en sonkinden?
Kızların hepsi ben sana layık değilim, sen daha iyilerine layıksın deyip ayrılmışlar.
Ya bizim kız kendini de bilmiyor ya. Ayrılmaz ki.
Acaba bıraksak mı çocuğun peşini ya?
Hayır sakın. Bırakmak bırakmak yok. Öyle bir şey yok.
E ne yapacağız o zaman?
Benim aklıma bir şey geliyor ama.
Ne geliyor?
Hatta biraz girişimlere de başladım yani.
Ne oldu ya?
Şimdi biz bu çocuğun çok düzgün ya, tamam eyvallah kabul et.
Hı hı.
Evet gördük, toplum görüntüsü bilmem ne.
Evet.
Hepsini gördük. Biz fake hesap açacağız. Fake hesaptan çocuğu işleteceğiz. Yani tamam aldatmıyor falan ama kafasını, gönlünü kaydıracağız.
Ya kim uğraşacak baba onunla ya?
Ben uğraştım.
Nasıl ya?
Aha.
Bu ne lan?
Alev alt tire seksen üç. <laughs> Bizim kahvedekiler, bizim kahvedeki, bizim kahvedekilerin hepsini işlettim. Süleyman amcam var ya, şu an bana aşık.
He?
Köpek kapımda, köpek. Vallahi köpek.
Süleyman amcam bana aşık ne demek ya? Yakışıyor mu sana baba? Kaç yaşında adamsın?
Lan oğlum Allah Allah denemek için yaptık herhalde, baktık.
Başlıyor şimdi mutfakta.